Deniz değil mi orası?
Deniz. Arada bu noktanın geçişleri var. Denizle suya bağlandığı.
Burası okyanusun hemen ön tarafı yani. Şu görmüş olduğunuz.
Aynen. Burada da genelde
Burada Daytona Beach deniliyor, doğru mu abi?
Doğru.
Şu anda okyanusa doğru gidiyoruz.
Köpek balıkları.
Köpek balıklarla beraber yüzeceğiz bakalım. Köpek balığı mı beni yiyecek, ben mi köpek balığını yiyeceğim?
Hiç gördün mü?
Büyük bir ihtimalle dişi köpek balığı bana denk gelecek.
Bebeğini gördüm.
Aa,
Ben de sörf yaparken.
burada.
Ha?
Hı.
Yok, Miami tarafında.
Hmm. Evet.
4-5 sene önce.
Ne yaptın?
Çıktım hemen sudan.
Kıyıdaydın ama.
Ha, sörf yapıyordum aynen.
Sörf tahtan falan duruyor.
Tabii tabii. Odada işte banyoda.
Ne gördüm ben. Doğru ya, bir tane orada vardı.
Burada var mı sörf yapacağın müsait uyar.
Vallahi benim yaptığım sörf dalga sörfü değil.
Ha, rüzgar.
Rüzgar sörf, kite sörf, uçurtma sörfü. Rüzgar olması lazım. Bu ara çok rüzgar yok buralarda. Onda işte rüzgar off tatil günün oluyor bir gün mesela atıyorum kendimize yapıyoruz. O gün de rüzgar esecek de.
Denk getireceğim de.
Bir de Meksika Körfezi tarafında daha iyi yerler var. Geçen sene oraya gidiyordum. Birkaç kez gittim. Orada bir tane sörfçü kız arkadaşım var benim, Türk.
Hmm.
Evrim diye. O da orada yaşıyor. Onunla birkaç kez takıldık. Onun da orada arkadaş çevresi falan var. Güzeldi, birkaç kez gittim ben. Şimdi burası Daytona Beach'in en yoğun o meşhur caddesi.
Caddesi.
Böyle.
Gecesi burası cıstak cıstak cıstak.
Cıstak cıstaklı günleri pek olmuyor. O da o kışın oluyor ve Ocak Şubat gibi oluyor. Şimdi yavaş yavaş o artık bitiyor.
Yaşa.
Tam tersi abi burada.
Evet.
Yazın burası birazcık ölüyor. Kışın canlanıyor.
Nereye gidiyorlar? Nereye kaçıyor gidiyorlar?
Ya burası o kadar uzun büyük bir cadde ki biraz ha, ha şey kuzeye gidiyorlar.
Hayır, insanlar sezon bitince nereye?
Serine, New York'a, oraya buraya başka eyaletlere gibi.
Yazın yayla, bizim yayla demiş olduğumuz yerlere gidiyor.
Türkiye kültürü gibi. Yaz oldu yayla, yaz.
Yani buraya yaz ayları geldiği zaman sanki hani denize gideceğim, yaz geldi kafasından tam tersi bir hale bürünüyor.
Hmm.
Bizimkiler sıcağın için ekmek için çaba sarf ediyor sonuçta.
Evet, burada tam tersi. Ama tabi burada hep yaşayanlar var.
Peki bunu madem yapanlar da var. O çevrede.
Abi zaten genelde New Yorklular bilmem neler burada yaşayan.
Hmm.
Onlara snowbird diyorlar. Kış kuşu diye takma isimleri var. İki tane evleri var. Bir kuzeyde, bir burada.
Hmm.
Kışın işte kışın buraya geliyorlar. Kar kıştan kaçıp yazın da oraya gidiyorlar.
İşleri ne oluyor peki? Kışın
Ya hepsi zengin insanlar ya. Fakirler zaten yine klasik burada çalışıyor işte bunlar gibi öyle lokal yerliler var.
senden bahsediyorum ben.
Ben mi? Biz işte hep biz fakiriz canım.
Fakir insan.
Bizim şeyimiz fakir, ruhumuz fakirlikten çıkamayız biz ya.
Doğru söylüyorsun.
Ya çok büyük zengin olma peşinde değilim ben ya. O kadar olamayacağımızı biliyorum.
Ha işte o benim ha, işte o benim.
Ha?
Bahsettiğim var ya, işte o benim.
Sen ilk seçeneksin.
He.
Fakir olan sensin.
Öyle çok zengin olmak değil, süper zengin değil.
Abi ben öyle süper milyonerin peşinde değilim. İnan değilim. Gerçekten değilim.
Bunu söyle yetkin kardeşim bu arada.
Kimseye muhtaç olma.
Vallahi değilim.
Değilsin değil mi?
İstediğim bir tane birkaç tane şey var.
Ne var?
Bir arsa, bir tarla, bir de içine güzel bir ev ama bu eyalette değil.
Tamam. Hangi eyalette?
Tennessee'de yapacağız inşallah.
Tennessee'de yapacaksın inşallah.
Ondan sonra
Bir de kafana göre bir hatun.
bir de aynen bir güzel bir aile kurayım.
Ama Amerikalı değil mi?
Aynen.
Beyaz tenli.
Aynen. <laughs> Bunlar akıl lafları bunlar abi.
Tamam yok. Başka ne diyor?
Öğretmiş size.
Başka beyaz tenliden başka bir şey de. White.
White American.
White American.
Ondan sonra
Uçuyor.
Ne? Şey ne, zencilerin yaşadığı ne yer ne diyordu? Ne deniliyordu oraya?
Getto mu?
Getto. Getto bölgesinde yaşamak istemiyor bu adam.
Aynen. Ondan sonra bir güzel bir arabam olsun, truck'ım olsun böyle.
Ben diyor White Amerikalı olmak istiyorum. Bu ne? Bu da Jeep.
Bu da işte.
Bu truck değil. Bunun için.
Ondan sonra bir de motorum olsun bir tane Harley. That's it.
Ne Harley mi? Tamam.
Bu kadar ya. Hayatımda beklentim bu üç tane şey.
Aa.
Zor bir şey.
Ondan sonra
Lan hepsi var bende, canını sıkma. Hepsi var. Mersin'e gel.
gelirim.
Motorum var. Karavanım var. Ufak 2,5 metrelik bir teknem var.
Of.
Çiftliğim var. Lan daha ne istiyorsun hayattan?
Çiftlik var. Ben de işte küçük bir çiftlik kurarsam burada
Gel baba gel. Ne çiftliği? Tavuk çiftliği mi, hatun çiftliği mi?
karışık.
Karışık. Bu arada Yetkin kardeşimiz Amerika'da yaşıyor. Bekar bir arkadaşımızdır. Onu da bilesiniz.
Video çekiyorum.
Tamam. Reklamını yapıyorum. Ha kardeşim, Allah Allah.
En iyi reklam ağızdan ağza.
Ağızdan ağza yapılan reklam. Talip olan varsa haberimiz olsun. Ama şey diyor, illa diyor Amerikan. Şey diyor, White American diyor. Ne deniliyor? White American. <laughs> İyi seyirler.